Evet, Meram Fen Lisesi'nden herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar, sevgiler. Bugün İstanbul gezisi var. Okulumuz bir İstanbul gezisi düzenliyor ve birazdan saat 10.30 gibi İstanbul'a doğru otobüste yola çıkacağız. Şu anda saat 8.30'u gösteriyor. Bakın şöyle hop hemen bir tane çanta hazırladım ve çantayla gideceğiz. Bakalım Meram Fen Lisesi öğrencileri İstanbul gezisinde neler yaşayacak. Arkadaşlar bayağı bir üniversite gezeceğiz. Sabancı'yı, Medipol'ü, ondan sonra İTÜ var, Boğaziçi var. Buraları gezeceğiz, bu üniversiteleri ve birazcık daha fikir sahibi olmamızı böylece sağlamış olacak bu gezi. Bakalım neler yaşanacak. Çok eğlenceli, eğlence dolu dakikalar geçecek mi? Çok merak ediyorum. O zaman hemen yolculuğa çıkalım.
Ben kafamı şeyler göstereyim mi? İmanda. Beyler, diş fırçası götürülür mü? Evet. Otelde vardır gibi ama. Aynı zamanda.
Evet, şu anda otobüs bekliyoruz. <laughs> Şöyle arkayı göstereyim ben size. Bayağı bir kalabalığız. Otobüs gelecek ve gideceğiz. Geziden beklentileriniz nedir?
Geziden beklentim kaossuz olması.
Ama ışıkları neden? Merhaba arkadaşlar. Oy, burada İstanbul yolcuları buldum arkadaşlar. Şimdi <laughs> otobüste biraz ne yapıyorsun? <laughs> Otobüste biraz kalabalık şu anda ve <laughs> Bir tık ses var ortamda.
Biraz karışık.
<laughs> Evet, nasıl? Ne bekliyorsunuz İstanbul'dan?
İnşallah güzel geçer.
<laughs> Amin.
Soloso'nun YouTube hesabını ele geçirdik. Saçma bir ortam.
Kameramı çaldılar. 911 arayın.
Önü göster. Burası Türkiye 112 geçiyor.
Evet hocam, merhabalar. <laughs> Hocam İstanbul'da eğleniyor muyuz hocam?
Kesinlikle.
İstanbul'u fethedip geliyoruz değil mi hocam?
Aynen aynen. Boğaz bizi bekliyor, deniz bizi bekliyor. İTÜ, Boğaziçi, güzel üniversiteler bizi bekliyor. İstanbul havası, Boğaz havası alıp geleceğiz.
Evet hocam. Çok heyecanlıyız değil mi hocam?
Kesinlikle. Bakalım bizi neler bekliyor.
Bakalım hocam.
O nedenle de mola konusunda titiz davranınız. Molalarda fazla dağılmayınız, verilen süreye riayet ediniz. Bir de ben mesaj atıyorum ya hani size. Mesaj. Mesajlarınızı sık sık kontrol edin arkadaşlar. Ben onu okumamışım, ben onu atlamışım demeyin. Hepinize güzel bir gezi olması temennisiyle iyi yolculuklar diliyorum.
Ay ben baba dağıtır ya.
Bizim okulun biosuna direkt bu şarkının linkini koymalılar. Net.
Bravo!
Yetmezse benden.
Merhaba, bugün İstanbul'a gidiyoruz. Salih yanımda, öz YouTuber'ım. Bir anda videoyu aldı, ben de şaşkınım.
Evet.
Kendisini çok seviyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çikolata yiyorum.
Çikolatayı da hocamız verdi.
İkram etti.
Hemen reklamını yapalım onun da.
Merhaba izleyen arkadaşlarım. Şu an mola verdik. Şoför aldık. Eğleniyoruz. Gayet güzel.
Evet, şimdi kahvaltı yapacağımız yere geldik. Kahvaltımızı yapacağız. Daha sonra son gaz geziye devam edeceğiz. Bu arada bu kahvaltı salonunda böyle boğaz manzarası varmış. Ferah ferah yapacağız kahvaltımızı. Hadi bakalım. Evet, şu an Üsküdar'da böyle boş boş sokaklarda geziyoruz ve gerçekten çok kalabalık arkadaşlar. Az önce sıkış tepiştik, gerçekten yürümekte zorlanıyorduk. Çarpa çarpa gidiyorduk millete. Ama şimdi birazcık da duruldu, sakinleşti. Bakalım neler yaşanacak. Sahilin havası gerçekten çok güzel. Yani İstanbul hakikaten anlattıkları kadar var. Simidini falan da yedik bu arada. Simidi de böyle normal simitlere de benzemiyor. <laughs> Hani biraz abartmak gibi olmasın ama gerçekten çok güzel simitleri de var. Otobüsler geliyor sürekli, arabalar geçiyor. Evet, şöyle balık tutanlarla karşılaştık. Yürürken ve bir hayli varlar. Şöyle göstereyim size hatta hemen. Bu gezi nasıl gidiyor, iyi mi?
Mükemmel. Vallahi mükemmel gidiyor.
Eğleniyorsun.
Çok.
Sahil havası.
Konya'da bulamıyorum bunu, biliyor musun?
<laughs>
Yapıyor ya.
Evet, şimdi Kız Kulesi'nin önündeyiz. Bir 360 döndüm, şöyle tekrar Kız Kulesi'ne gelelim. Ve gelemedim, evet, niye öyle oldu?
Ve sahil gerçekten çok güzel ya. Havası harbiden çok güzel yani. Ne desem boş. Ne desem yetmiyor ya. Vallahi <laughs> ciğerlerimiz açıldı. Niye öyle oldu bilmiyorum. O Konya'daki o pis havadan, o dumanlı havadan kurtulduk. Böyle bir kendimize bir geldik. Güzel oldu bence. Değil mi? Ne diyorsunuz? Bir de bizim o Meram Fen Lisesi'nin oradaki şey hava kalitesi çok daha kötü. Yani Konya'nın şeyinden daha kötü hava kalitesi. O yüzden buraya iyi geldi. <laughs> Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen. O Adem ne aldın?
Gül.
Gül. Kime aldın?
Sana.
Bana aldı. Kimden aldın?
Çingen bir hanımefendi.
Evet, şu anda Medipol Üniversitesi'nin önündeyiz şöyle. Binayı da göstereyim sizlere. Gerçekten devasa bir bina ve beni çok etkiledi. Bilmiyorum artık burayı yazar mıyım? Tıp hayalim yok ama <laughs> birazdan üniversitenin tanıtımını da dinleyeceğiz zaten. O zaman karar veririz artık. Yazıyor muyuz, yazmıyor muyuz? Senin Medipol'deyiz şu anda. Sen tıp yazmayı istiyor musun?
Hayır, istemiyorum.
Neden?
Çünkü insanlarla muhatap olmak pek bana göre bir şey değil ve hani bu muayene işleri ya da vicdan işleri, ne bileyim cerrah olursan, ameliyat kaybedersen falan, bu vicdan işleri pek bana göre değil.
Ha.
Yani ben vicdan azabı çekerim.
<laughs> O vicdan azabını çekemem.
Ayrıca tıp sıkıcı bence. Okuması çok zor. 6 yıl yani.
<laughs>
Okuyayım bak, zaten ölülerle uğraşacaksınız. Kimi öldürebilirsiniz ki?
O yüzden okumam.
Burada da D2 bloğun planını görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. Bayağı gerçekten devasa bir üniversite. Şöyle bir de azıcık geriden göstereyim size. Tamam, paylaşacağım bunları.
Medipol kokuyor ya burası.
Medipol Üniversitesi öğrencisiyim aynı zamanda. Adım Hilal. Burada Uluslararası İlişkiler okuyorum İngilizce olarak. Diğer iki arkadaşım da biri zaten sizin okulunuzdan mezunmuş sanırım. Onlar da Uluslararası Tıp Fakültesi 3. sınıf öğrencisi. Tıp Fakültesiyle olan bilgilendirmeyi arkadaşlarım yapacak. Onun dışındaki bütün bilgilendirmeleri ben vereceğim size. Çekmiyorsunuz.
Burslarda belki şeye değinmekte faydalı olur. Yurt var. Kızlar için bu kampüste. Hemen yok, bir yokuş oranın aşağısında. Erkekler için de az önce bahsettiğim Kuzey Kampüs'te bir yurt var.
Evet, şimdi Sabancı Üniversitesi'ndeyiz ve sunumlarını dinledik az önce. Sabancı Üniversitesi'nde gerçekten. Evet, şimdi de Sabancı Üniversitesi'ndeyiz ve Sabancı Üniversitesi'nin sunumunu da dinledik az önce. Güzel, etkili bir sunum yaptılar. Bütün kafamızdaki soru işaretlerini de giderdiler. Kampüsünü geziyoruz şu anda. Şöyle hop. <laughs> 360 derece döndüm. <laughs> Şimdi az önce Sabancı Teknik Üniversitesi'nin tanıtımından çıktık ama ben sana Medipol ile ilgili bir soru sormak istiyorum.
Evet. Evet. Tabii ki.
Şimdi Medipol Üniversitesi'ni yazar mısın? Yani ne düşünüyorsun Medipol ile ilgili?
Hayır. Bak ben zaten Medipol'de olmak istiyordum ne ya. Ben Medipol'de okumak istiyordum.
<laughs> Evet ama sonra ne oldu?
Sonra ya Medipol bir tık daha böyle bana soğuk geldi. Çok samimi gelmedi. Her an ben aşağılanacakmış gibi hissettim.
Hmm. <laughs> Biraz soğuktu diyorsun yani.
<laughs> Hiç hoş bir ortam değildi. Evet.
Soğuk bir ortam.
Zengin erkolar yok burada.
<laughs>
<laughs> Bir de böyle insanlar çok zengin ya. Garip garip telefonlarını ortalarda bırakıyorlar. iPhone 15 Pro Max'lerini falan. Ben anlamadım iPad'lerini falan. Çok garip bir ortam. Hiç benlik değil. Ben
Kesinlikle yazma diyorsun yani. Sabancı Teknik Üniversitesi'ni nasıl buldun kanki?
Mükemmeldi. Ben burada okuyacağım.
Okuyacağım diyorsun yani o derece.
Eminim. Hani yetersem direkt burayı yazıyorum.
Oo.
Gözümü kapatıyorum, Sabancı yazıyorum.
O kadar emin oldun yani.
Evet.
Güven verdi sana ha?
Mesela ben hani bir meslek olarak bir fikrim yok.
Eh.
Emin değilim. Deneme yanılma yolu yapabiliyormuşum. Mükemmel bir şey.
Evet. Baya özgürlükçü bir okulmuş bu arada.
Evet, bayağı özgürlükçü bir okul.
O yüzden Ütopya gibi harbiden öyleymiş.
Ütopya gibi. İki kötü yanı var. Bir şeyler sınav ayları zor oluyormuş.
Bir de
Bir de uzak. Şehre uzak. Bana ne?
<laughs> bir de yüzme havuzu yokmuş.
Yok var. Gölde yüzerim ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, otelimize geldik. Şöyle göstereyim giriş kapısı ve gerçekten devasa bir yermiş. Bir tane oda, bakın şöyle. İlk oda böyle, televizyon var. <laughs> Burada bir tane şöyle bir yastık var. <laughs> Ve çift kişilik yatak. Aa, dondu, ekran dondu. Heh, geldi. Çift kişilik yatak şöyle gösterdim. Ve başka da böyle bir tane odası bu arada. Bir oda daha var. Bakın şöyle göstereyim. Burası da diğer bir oda. Televizyon burada da var. Yetmezmiş gibi bir de böyle bir oda var. Ve burada da arkadaşlar şey var. Televizyon var. Hemen göstereyim. Gayet büyük bir oda otelimiz. Evet, şimdi arkadaşlar kahvaltımızı yaptık ve Boğaziçi Üniversitesi'ne doğru yola çıkıyoruz. Bakın şöyle oteli göstereyim. <laughs> Otel şöyle sonsuza kadar gidiyor. Biraz ışıktan dolayı da görünmüyor ama olsun. Şimdi kahvaltıyı bayağı bir iyice yaptık, doyurduk. Haydi Boğaziçi. Heh. Şşt. Şşt. Heh. Dene.
Abi var ya, şu mimari enteresan.
Ahmet, şimdi Boğaziçi'ne geldik.
<laughs>
Geziyoruz kampüsünü. <laughs> Bizim gelecekteki okul, ne diyorsun?
O Allah olabilir inşallah. Ne diyelim.
Değil mi? Beğeniyor musun sen Boğaziçi'ni?
Güzel bir üniversite yani, kazanabilirsek
Gelinir diyorsun.
gelinir.
Şu an ormanda gibi hissediyorum kendimi bu arada. Allah, takıldım. <laughs> Bakın şöyle göstereyim. Bayağı ormandayım şu anda ya. Ayı falan çıkabilir önümüze yani. Boğaziçi hakkında ne düşünüyorsun?
Ya mükemmel bir yer. Hani çoğu özel üniversiteye herkes çok özeniyor ama hani mühendislik fakülteleri düşünenler için çok güzel. En iyi devlet üniversitesi, yani kampüs olarak en iyi devlet üniversitesi.
Evet. Kampüsünü çok mu beğendin?
Bence yani biz başka özel okullara da gezdik.
Hı hı.
Sabancı'dır, Medipol'dür. Bin basar her birine bin basar.
Oo, o derece diyorsun.
O derece, evet.
Boğaziçi'nin tarihini bize anlatırken 160 yıllık bir tarihe dayandırıyoruz ve 200 yıllık, yaklaşık 200 yıllık bir tarihe denk geliyor bu. Bu 200 yıllık tarihin röntgenine baktığımızda 1863 yılında Robert College olarak kurulduğumuzu görüyoruz. Robert College şöyle bir özelliği var. Kolej sistemi olarak Amerika Birleşik Devletleri sınırları dışarısında kurulan ilk kolej kurumu olarak kuruluyor.
Bize çok iyi insanlar geliyor, bunlar da gelir. Örneğin lanet olsun dediğimiz onlar çok rahat rahat muhabbet edersin. Veya kariyer kulüplerinde yani çok üst düzey yöneticilerle böyle çay içerken muhabbet ediyorsun. Ve büyük ihtimalle o kişi
Efendim? Arkadaşlar kumpirci cennetine geldik şimdi ve şöyle göstereyim, her yerde kumpir satıcıları var ve o kadar samimi karşıladılar ki bizi. Bakın şöyle ben de şöyle aldım. Evet arkadaşlar, şimdi de Ortaköy Camii'ye geldik. Arkamızda da şöyle bir manzara var, bakın görebiliyor musunuz? Şöyle az daha geleyim mi? Balıkçılar falan var burada. Şöyle köprü manzaralı bir yer burası da. Bakalım neler bekliyor bizi. Evet, şu anda da İTÜ'deyiz ve kampüsünü geziyoruz. Gerçekten çok güzel.
Gerçekten inanılmaz büyük.
Büyük mü?
Büyük.
Vallahi gerçekten çok büyük. Şöyle bir ben bir şuralara bir şöyle çekeyim bak. Nasıl buldun kampüsü Adem sen? Oy.
Kampüsü çok iyi bulduk. Mükemmel bulduk. Türkiye'nin en büyük kampüslerinden bir tanesi. Salo zaten bu videoları yaparak gençlere hizmet etmeye devam ediyor.
Evet hocam. Her zaman hocam.
Tebrikler. Her zaman.
Teşekkür ederim hocam.
Bugün size neden İTÜ'lü olmalısınız adlı bir sunumumuz olacak. Sunumdan sonra da şu an arkadaşlarım yok ama arkadaşlarım gelecek. Size sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Ben şu an sunuma başlıyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılını 250. yaşımızı kutluyoruz. İstanbul'un kalbindeki 5 yerleşkesi, seçkin akademik kadrosu, üniversite sanayi işbirliğinin en güçlü modelini ortaya koyan ödül.
Evet, şimdi de Meram Fen Lisesi mezunlarından Mehmet abim yanında. Abi, İTÜ nasıl buluyorsun?
Şimdi şöyle, İTÜ'ye kesinlikle gelmenizi isterim.
İTÜ güzel bir yer mi sence?
Hem eğitim açısından hem de İstanbul'da.
Hı hı.
Ben şu anda Maçka kampüsündeyim. Hazırlık kampüsü.
Evet abi.
Her tarafı yakın. Aşağı insem Akaret, yukarı çıksam Nişantaşı. Karşıya geçsem direkt Kadıköy'deyim. Bu açıdan çok daha güzel.
Merkezi bir konum diyorsun yani abi.
Merkezi bir konumda ve eğitim olarak çok daha güzel bir eğitim alıyoruz.
Hı hı.
Tamam, prof sınavımız bir Boğaziçi kadar zor değil ama bence gayet yeterli bir sınav. Şimdi koşalım.
Hoşlanma. <laughs> Evet, şu anda Meram Fen Lisesi mezunlarından Elif ablayla Musa abi yanımızda ve kendileri İTÜ'de okuyorlar arkadaşlar. Ben şimdi size bir soru sormak istiyorum. İTÜ'den memnun musunuz? Elif abla, sana sorayım önce.
Evet, ben bursu, yurdu, kampüsü her şekilde İTÜ'den şu an memnunum. Herhangi bir aksilik yok.
Abi sen...
Ben aşırı memnunum. Özellikle ODTÜ'lü arkadaşlara buradan üzülüyorum.
<laughs> Neden abi?
Çünkü bir kere Ankara'dalar.
Evet.
Yani İç Anadolu'nun bağrındalar. Biz burada İstanbul'da mis gibi hayatımızı yaşıyoruz.
Her gün farklı bir konsere mi gidiyorsunuz abi?
Yani bak mesela operaya gideceğim. Ben de buz patenine gideceğim 12'de.
Peki abla, sen neden İTÜ'yü tercih ettin?
Bilgisayar mühendisliği istiyordum ve şu an Türkiye'de teknik bir üniversite olarak İTÜ ya da ODTÜ arasında kalmıştım.
Hı hı.
Ama İstanbul olması nedeniyle ve İTÜ'nün sağladığı burs ve yurt imkanları nedeniyle İTÜ'yü tercih ettim.
Orası daha mantıklı geldi diyorsun.
Evet ve şu an memnunum.
Abi sen neden İTÜ'yü tercih ettin? Biraz anlatabilir misin?
Ben de çünkü elektrik elektronik mühendisi istiyordum ve aynı zamanda İstanbul istiyordum.
Hı hı.
İstanbul'da da birkaç seçenek var işte Boğaziçi, işte Koç ve İTÜ. Bunların aralarında elektrik elektronik anlamında en gelişmiş bence İTÜ'ydü. Çünkü laboratuvar imkanları hepsinden daha fazla, daha büyük ve daha çok araştırma imkanı var.
Evet.
Ve daha çok hocası var. O yüzden aynen.
Sen de bu yüzden İTÜ'yü tercih ettin. Şu anda da Taksim'deyiz ve bayağı bir kalabalık burası. O kadar kalabalık ki gerçekten. <laughs> Valla adım atacak yer yok desem yalan söylemiş olmam. Ne kadar kalabalık bir yer ya. Arkadaşlar şimdi Galata Kulesi'ne geldik. Gezimize son hız devam ediyoruz. Ve hala çok kalabalık. Evet, şimdi de Galata Port'ta dolaşıyoruz. Galata Port'ta yemek yiyecekmişiz ve şu an başkalarına çarpmamak için çok bayağı şey oynuyorum burada. Ne o? Cambazlık yapıyorum. Gerçekten birilerine çarpmamak çok zor burada. Evet Defne, gezi nasıl gidiyor?
İyi, yorucu da değil. Hani o kadar koşturmacaya rağmen, aslında koşturmaca değil, spontane gelişen olaylar dizisi diyelim biz ona. Yani hoş gidiyor. Hani ben yürümeyi de severim. İstanbul'u zaten çok severim. O yüzden
Eğleniyorum diyorsun yani.
evet, eğleniyorum. Şu an sabote de ediliyorum. Neyse. Evet, eğleniyorum ve gerçekten de hani hem kültürel açıdan hem üniversiteleri tanımamız en azından aklımızda bir hani canlanması açısından çok yararlı bir gezi oldu ve öyle olmaya da devam ediyor.
Evet.
Hani şimdi üniversite gezilerini bitirmemiz aslında üzerimizden hem büyük bir yükün, bir sorumluluğun kalkması gibi oldu.
Evet, değil mi?
Aynen, bundan sonra artık full böyle kültürel kendimize kalmış şekilde gezeceğiz.
Evet.
Şimdi yemeğimizi bekliyoruz.
Şimdi yemek yiyeceğiz, pizza yiyeceğiz.
Aynen, güzel bir yerde. Yine spontane gelişti bu arada.
Peki
Hani
şey dedin mi hiç böyle İstanbul bir başkaymış ya dedin mi?
ya şöyle, ben İstanbul'u zaten çok seviyordum ya da hani daha önce de gelmiştim.
Geziden. Hmm.
İstanbul hep bir başkaydı zaten.
Evet, değil mi? Aynen.
O yüzden her geldiğimde ama yine böyle yeniden bir şey oluyorum, heyecanlanıyorum mu diyeyim. İleride yaşayacağımı hissediyorum yani burada. O yüzden
Hadi bakalım. Umarım ileride yaşarsın. Gerçekten çok güzel yer.
tabii ki.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar ne örüyorsunuz? <laughs> Ben şu anda otele geldim. Saat bilmem kaç artık. 11 mi 10.30 mu öyle bir şey ve gerçekten inanılmaz derecede yorulduk. Direkt yatarız herhalde. Yani ben en azından kendim adıma konuşayım, yatarım ben. Ve sabah enerji depolamam lazım. Ve sabah da Topkapı Sarayı'na gidecekmişiz bir söylentiye göre. Tabi planlar değişebiliyor. Kesin değil yani. O zaman hemen uyuyalım. Ben lambamı kapatayım. <laughs> Evet, iyi geceler. Evet, şimdi de feribota bindik.
Evet.
Bey'e nasıl feribot?
Merhaba. Gayet hoş. Sadece hava birazcık rüzgarlı ama kesinlikle değiyor.
Evet, bayağı.
Aynen. Konya'da deniz olmadığı için her fırsatı değerlendirmeye çalışıyoruz.
<laughs> Ayrıca Konyalı olduğumuzda çok belli etmemeye çalışıyoruz.
<laughs> Aynen. Aynen, kesinlikle. Sanki her gün
Abi bu hangi kanal abi bu?
<laughs>
Nereye çıkacak?
denize karşı kahvesiz ayılamam ben.
Ya şey birazcık mı rüzgarlı?
Biraz.
Biraz değil ya. Bayağı uçacağız birazdan yani.
Evet.
Arkadaşlar Meramfen'e gelirseniz bu tip olanakları size sağlarlar. Haberiniz olsun.
Evet. Erdem, özellikle Erdem sağlar arkadaşlar.
He, aynen.
Taahhüt.
Erdem karşılıyor geziyi.
<laughs> Of.
Şuraya bir bakın. Şu tarihi eserin büyüklüğüne bakın. Bu saray Osmanlı padişahlarının birbirinden böyle vasıflıları tarafından yaptırılmış. İstanbul'un fethinden sonra fetih gerçekleşiyor. 1460'tan sonraki yıllarda, 1460'lı yıllarda Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldıktan sonra diyor ki ben buraya öyle bir eser yapmalıyım ki, öyle bir yönetim merkezi oluşturmalıyım ki dünya diyor bizim ne kadar güçlü olduğumuzu anlasın.
Gülhane Parkı'na geldik. Heh. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Arkadaşlar sanayiye geldik şimdi de. Arabamız arıza yaptı ve yaklaşık 2,5 saattir buradayız.
Eğer aç kalırsak yemek sepetinden yemek söylemek zorunda kalacağız.
Üşüyoruz. Üşüyoruz. Destek ve yardımlarınızı bekliyoruz.
Eren şort giyersene.
<laughs> Canlı yayın açabilirim onun için. Video olmaz. <laughs>
Aa evet, canlı yayın açsana.
Vallahi çok Yakında takipçi varsa gelsin.
Bu şeye konum atayım hepsi.
Aynen, bize yemek getirsin.
İban da atabiliriz.
Destekleriniz için teşekkürler. Ben yurtta kalıyorum.
Yurtta kalıyor bir de arkadaşlar. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah vallahi. Üşüyoruz. Hava çok soğuk fazlasıyla.
Durum vahim.
Durum vahim. Yaklaşık kaç saattir buradayız.
Otobüste uyumak zorunda kalacağız.
Psikolojimiz bozuldu. Otobüste şarkı açıp zıplayamıyoruz da çünkü arkada otobüs yapıyorlar.
Evet, burada da toplantı yapıyorlar sanırım. <laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> son yemeğimizi de yedik ve gidiyoruz şu anda. Bakın şöyle çaylarımızı yudumluyoruz ve burada <laughs> Sena nasılsın?
Çok iyiyim, sormayın.
Evet arkadaşlar, <laughs> arkadaşımızın şarkı söylemekten sesi kısıldı.
Bir çarpıldım.
İBAN'ı gönderiyorum ben size, yardımlarınızı bekliyoruz.
Sesim max bu kadar çıkabiliyor. Bağıramıyorum. Gezi çok güzeldi ama tek kötü yanı buydu.
Değil mi?
İyileşmem lazım. İnşallah iyileşirim.
Evet, bitki çayı falan artık sana yapar.
İnşallah yapın, lütfen bana gönderin.
Bitki çayı göndermek için adresi gönderiyorum. Oraya bitki çaylarınızı gönderebilirsiniz.
Çok harika bir geziydi.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir gezimizin de aynı zamanda sonuna gelmiş olduk. Yanımızda bu geziyi düzenleyen coğrafya öğretmenimiz Ramazan hocamız var. Hocam, size gerçekten bütün arkadaşlarım adına çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. İnanılmaz eğlenceli bir gezi hazırladınız bizim için. Sizin düşünceleriniz nelerdir bu konuyla ilgili?
Sizinle birlikte olmak, size gerçekten bir şeyleri yapmak ve gerçekten Meram Fen Lisesi'ne gezi düzenlemek çok güzel bir şey. Yeniden ve yine güzel gezilerde buluşmak dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyoruz hocam, size çok teşekkür ediyoruz.
Cansın Salah.